Darara. Geç. Geç bebeğim geç. Selam arkadaşlar.
Merhabalar, kanalımıza abone olun.
Evet, bizim bugün sünnet düğünümüz var. Akrabamızın sünnet düğününe geldik. Kimseler yok.
Kapattık. Bye.
Söyleyin.
Daha düğün başlamadı.
Düğün başlamadı maalesef.
Düğün başlamadı yani sünnet düğünü.
Eylül. Yerim ağzını senin yavrum, bebeğim. Çekirge. <laughs> Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Aa, Sultan teyze asasını versene.
Ay. Ana merhaba.
Sultan teyze al.
Asasını al, asasını Aylin.
Hoş geldin abi.
Ya çok hızlı girdiniz ya.
Buradan tutacaksın annem. Ben evet.
Oo. <laughs> Maşallah çok güzelsiniz. Aylin, Aysun siyah giyecek.
Ne? Siyah
Siyah giyecektin. Çekeyim. Hoş geldin bebeğim. Evet gençler. Çok şıksınız gençler.
Teşekkür ederiz. Siz de çok şıksınız hanımefendi.
Teşekkür ederim canım. Ne yapıyorsun sen? He? <laughs> Bak yine düştün. Gene düştün. Şenko. Çok şıksın. Baby. Evet, hoş geldiniz. Ay nereden aldın onları? <laughs> Gün astrolistisi geldi evet arkadaşlar. İstediğin yerde durabilirsin bebeğim.
Ama ben de durayım karşılayayım.
Ya gel içeri niye gelmiyorsunuz? Siz sanki düğün mü o? Evet lokumlarımız. Sen çok yakışıklı olmuşsun ya. Ay ay. <laughs> Erkek erkek. O anne kızı çok şıksınız canım.
Teşekkür ederim.
Maşallah tuh tuh.
Hoş geldin bebeğim. Hoş geldin bebeğim. Bak, bak, böyle kaptırabiliyorum ya.
Öykü, Aliye sarılın, sarılın.
Kalıcı diyor.
Sarılın. Neye gidiyor?
Kalıcı diyor, kalıcı. Wow, çok güzelsin. Kızların çok güzel maşallah.
Abone olun.
<laughs>
Abone olun.
Nereye gidiyorsunuz kızlar?
Ayarlıyorum dedi adam ama. Kimse yok ha.
Bütün kızlar.
Tamam bir kınayı yapalım.
De Debreli mi?
Teyze bir resim çek ya.
Ben videocuyum yavrum.
Teyze bir resim çek.
Bütün kızlar toplanmış, toplanmış, toplanmış. Nay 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 nay.